Evet, yirmi iki Mayıs Perşembe akşamı Crypto Money Turkey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bitcoin otuz yedi bin sekiz yüz seksen dokuz dolar, Ethereum iki bin iki yüz yetmiş iki dolar civarında. Ben bu videoyu çekmeden önce baktığımda Bitcoin'in yedi yüz on altı milyon dolar bir piyasa değeri, Ethereum'un iki yüz yetmiş beş milyon dolar gibi bir piyasa değeri ve birçok coin'de hemen hemen iki, iki buçuk ay, kimisinde üç ay önceki rakamlara döndük. Hiçbirimizin istemeyeceği rakamlar, yatırımımız olan arkadaşlar için de, bizim için de, piyasanın geneli için de aslında böyle zannederiz ya, değil işte, böyle değil. Neden böyle değil? İşte Elon Musk'la başlamış olan bu rüzgarda tekrar kendilerine bu bir yeni bir alım, tekrar alta girme ihtiyacı ve, e, küçük yatırımcıyı ürkütüp kaçırmak için planlı, projeli yapılmış şeyler. Yani adam düşünün ki Elon Musk bir buçuk milyar doları yatırdığı tarihte her şey güllük gülistanlıktı. Çok beğeniyordu, çok istiyordu. otuz bin dolardayken aldı, bir anda otuz yedi bin, otuz sekiz bin dolarları gördüğü anda çok mutlu oldu. Sonrasında devam eden yükselişte çok mutlu oldu Bitcoin'de. E, şimdi, e, ne olduysa aynı Bitcoin'in kullandığı enerji ama sattıktan sonra, satış yaptıktan sonra bu noktalara geldi. Ve hepimizin takip ettiği yurt dışından kaynaklı, Amerika'dan, İngiltere'den, diğer ülkelerden YouTuber'lar olsun, analistler olsun, insider dediğimiz bazı büyük yatırım fonlarının içerisindeki kişilerin Twitter hesaplarından takip eden arkadaşlarımız olsun. Türkiye içerisindeki YouTuber arkadaşlarımızın tecrübeli olanların baktığı kanallar olsun. Bunların bazıları da bilinçli servis yapıyor. Onlara servis edilen haberlerden dolayı ha bir yandan da ha ben bildim diyebilmek için ama işte pompalamayı sağlamış oluyor. Paniğin pompalanmasını sağlamış oluyor. Bu arka arkaya e, Çin hükümetinden de desteklenince en son e, tahlilde tabii ki fiyatı buna ciddi bir mücadele etmeye çalışan sistem Bitcoin tutunma kırk bin doların üzerinde tutunmak için çok mücadele ediyor. Ama ısrarla aşağı, daha da mümkünse aşağı çekme mücadelesi yapılıyor. Ama e, teknik olarak baktığımızda benim şahsi görüşüm artık e, M A C D'nin E M A değerlerinin ve R S I'ın artık pa-, e, pazartesi salı günü, yani yirmi dört yirmi beşi gibi, ayın yirmi dördü yirmi beşi gibi bulacağı dip noktadan geri dönüşe doğru döneceğini ben tahmin ediyorum. Bu gene kişisel tahminimdir. O ana kadar hala mücadelesini devam ettiriyor. Pazar günü, bugün değil, cumartesi değil de pazar gecesi kapanışı biraz daha önemli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü piyasa böyle kötü değilken, daha iyi durumlardayken bile sekiz on hafta, belki on iki hafta oldu. on iki haftadır hafta sonları zaten çok çok gevşek geçti. Cuma'dan başlayan cumartesi pazar gevşek. Pazartesi öğleden sonra hafif hafif esas salı günleri toparlanma olmuştu. Ama R S I döngüsü bu sefer gene sanki salı günü, yani ayın yirmi beşinde Bir toparlanma evresine girer diye gösteriyor diye düşünüyorum. Ama şu anda hiçbir e, gösterge, analiz, hiçbir destek, hiçbir direnç noktası dört dörtlük çalışmıyor. Bugün şu anda Bitcoin için otuz bir bin dolar destek deseniz otuz bin dolar mı destekleyeceğiz? otuz bin doları bir tek mumda gördü. otuz iki bin doları, otuz üç bin doları desteklemeye kalksanız ne Fibonacci'si çalışıyor, ne Bollinger Bandı'nın tabanına değmesi, tabanından geri dönmesi, o bir parça diyelim ama şu anda aslında dönemsel olarak böyle e, bu kadar e, dış etkenlerin çok büyük balyoz gibi balyoz gibi üst üste bilinçli yapıldığı dönemlerin haricinde yüzde seksen seksen beş oranında çalışan tüm osilatör, osilatörler, tüm indikatörler, tüm metrikler şu anda e, oran olarak çok düşük oranlı çalışıyor. Sadece daha önceki yıllardaki e, boğa sezonunun yaptıkları veya benzeri düşüş oranlamaları, işte iki bin on yedide de nasıl düşüşler yapmıştı? yüzde yirmi, yirmi yedi, otuz dört, kırk iki düşüşler yapıp tekrar toparladığı anları tabii göz önünde bulundurarak tahminlerde bulunabiliyoruz. Ama bu tahminlerde birçok arkadaşın gelinen noktadan kesinlikle memnun olmadığını biliyorum. Ama işte bu arada da lütfen sürekli birilerini günah keçisi olarak çıkartma çabası içinde bulunmayalım. Hepimize normal hayattan da kopmamamız gerektiğini söylüyorum. İlk videomdan itibaren mutlaka paranızı bölüştürmenizi, çok kısa süre içerisinde ihtiyacınız olan bir parayı bu noktaya koymamanızı ben hep öneriyorum. Ama buna rağmen bir, bir coin'e yönelmek isteyen çok arkadaşımız oluyor. Bugün Telegram kanalında gördüğüm arkadaşlarımız yazmışlar. X R P'nin C E O'su ile ilgili hocam da söylemişti ama biz ona, onun söylediğine dikkat etmemiştik diye. Ben X R P'ye hiçbir zaman yatırım yapmadım. X R P'nin C E O'larının karakterini sevmediğim için, olaylardaki bakış açılarını sevmediğim için videolarıma bakın, defalarca da söyledim. Hani nitekim işte adam gene hani satış yapmış, kendi, kendi coin'inde parayı almış, kenara çekilmiş, tavandan hem de yapmış. Yani bir kötü bir hareketse işte bu kötü bir hareket. Ben her zaman X L M'i tuttuğumu, X L M'i, X L M'e yatırım yaptığımı söylemiştim. Benim size acizane söyleyeceğim şey, eğer stop loss koymadığınız ve patlamadığınız coinler varsa stopunuzun patlamadığı, elinizde tutmaya devam edin. Sadece şu kötü noktada olduğu anları seyretmemek adına çok fazla ekranda ekrana kilitlenmeyin. Alarmlar kurun. Atıyorum bir dolardan sahip olduğunuz bir şey iki dolara çıkınca moraliniz yerine, iki dolara gelince telefonun sabah uyandırma alarmı, o gün moral, o anda moraliniz yerine gelecek anda bakın. Veya bir seksen dolardayken bakın ki alarmı öyle kurun ki morallenerek bakın. Moral bozmamak için en kötü ihtimalle birkaç gün piyasa ekranından uzak durabilirsiniz. İlla ki böyle anlarda da yatırım yapacaksınız diye bir kaydı yok. Çünkü niye? Ben kendi kanalımda hiç kimsenin marjin hareket yapmasını istemediğimi, düşüş anlarını tahmin edeceksiniz diye short hareket açılmaması gerektiğini ben hep söyledim.
Biz yeşillerde, yeşil mumlarda para kazanmayı, yani bu işin trade kısmına bakmayı, ben onu seviyorum. Onun mücadelesini yapıyorum. Teknik analizde işte beni suçlayıp da o bilmiyor falan. Teknik analiz dediğiniz şey nedir? Defalarca anlattım. Direnç nedir? Destek nedir? Bunlar çok basit. Direnç noktasının bir e, kripto para tarafından trade sırasında üste doğru üç defa deneyip de kıramadığı yere direnç oluştu diyoruz. Alta doğru üç, en az üç defa denediğinde altta kırıp da aşağı düşmediyse, oradan aşağı doğru parçalanmadıysa buna destek diyoruz. üçten daha fazla denediği yer daha sağlam destek, üçten daha fazla denediği yer daha sağlam direnç gibi olmuş olur ama sağlam direnç diye de aslında bir şey yoktur. İşte denedikçe onun kırılganlığı da artar, çat diye de bir gün kırar. Ama böyle anlar başladığı zaman sağdan soldan sağdan soldan, Çin'in daha önce defalarca yaptığı bir şey bu. Şu anda Çin kendi menfaatine yapıyor. Zannetmeyin Bitcoin bitsin diye yapıyor. Alttan gene toplayacak olan kendileri. İnanılmaz büyük madencilik şirketleri Çin'de. İnanılmaz büyük yatırımları kendilerinin var zaten. Dijital dünyayı en hazır ülkelerden bir tanesi için buna itimat edin. O teknoloji mevcut. Bunun altyapısı onlarda mevcut. Dijital dünyada olmanın altyapısı onlarda mevcut. Bununla ilgili tüm çalışmalar onlarda mevcut. Tüm dünyada mevcut. Buna geçilecek, geçilecek, geçilecek. Ben sadece önce büyük ekranda, büyük resimde geriye çekilmeyi bilmenizi dilim döndükçe anlatmaya çalışıyorum. Şimdi benim kanalımda Selin Hocam var. Çok da değerli görüyorum yorumlarını. Çok beğeniyorum. Çok isteyerek de yardımcı oluyor. O ben, bana bir asistanlık yapıyor. Sorduğunuz her soruya cevap veriyor. Ben onların hepsini okuyorum, kontrol ediyorum. Herhangi bir bana göre yanlış olsa ben uyarırım da. Siz de beni de uyarın zaten. Ama kişilik haklarımıza saygı duyarak devam edelim. Benim dün video çekmedim, <laughs> arkadaşımızın bir tanesi. Hocam hani kötü olduğunda ben her gün video çekiyorum. Kötüyken de çekiyorum. Hiç kimseden bir korkumuz da yok. Tek niyetimiz sizlere yardımcı olabilmek, bir açıları gösterebilmek. Bu anlarda panik yapmamanızı sağlarken de o şahane olacakları ben saçma sapan fikirlere dayanarak söylemiyorum. Ethereum'un ne olacağını rica ediyorum, dönün bakın. Satoshi Nakamoto kimdir diye beş buçuk dakikalık bir videom var. Kimdir diye benim dünyaya ilk öneren adamım Ethereum'un sahibi Vitalik Buterin'in aslında Bitcoin'in de yazılımcısı olduğunu öneren tek insan benim. Lütfen bir bakın. Bunu rica ediyorum ama dönmüyorsunuz. Ethereum bu piyasanın en büyüğü olacak. Bugün de onu söylüyorum. Bu videoda yazın, bir altını çizin bunun. Bitcoin'i de aşacak, değer olarak aşacak. Ya Crypto Money Turkey kanalında hocamız bunu demişti dersiniz. Hangi teknik analiz falan dersiniz, bu teknik analiz değil. Bu görme. Bu görme. Yoksa Fibonacci'yi çekmek zaten hazır orada ya. Altın oranı var. Çektiğiniz an tak hatlarıyla çıkıyor zaten.
Bilgisayarda üstüne tıklayıp açıyorsun. Fibonacci aralıkları zaten çıkıyor. Yani destek direnç noktasını ben zaten grafiğe baktığım zaman görüyorum. Kaç defa çıt elimle kalemle çizmiş gibi çizebildiğiniz şeyler. Bunu bilmiyor diye söylemek, yorumlamak, sadece kendinizi kandırmak, illa birini suçlu aramak diye düşünmeyin. Ben çünkü hiçbirinize deyip elinizi tutup da götürüp şuraya yatırın diye paranızı dedim mi? Tek bir coin'i haydi arkadaşlar ben giriyorum hep beraber ontolojiye girelim mi dedim. Tek bir coin'i mi söyledim? Benim söylediğim projelerin hepsi şu anda üç ay geriye geldi de başkaları gelmedi mi? Yani şu dönüş sırasında üst üste bu kadar kötü haberli hepsi geldi. Ha diyeceksiniz ki hocam sen bunu söylemedin. Ben inanmıyordum bu noktaya düşeceğine. Çünkü bu kadarı mantıksızdı. Geri gelmesi normal. Retest yapması normal. Daha önce de defalarca yapmış olan bir şey. Hiç gelmeyecek diye bir şey değil. Ama otuz, altmış küsür bin dolardan bu sefer otuz bini normal değildi. Tek bir mumda kaldı. Ama şu anda bile hala da belki ben asla telaffuz etmiyorum. otuz binin altında dehşet rakamları telaffuz edenler var. Bunun gelmesi işte o balinalara çok yarar. Diğer piyasayı hakikaten allak bullak eder, insanları psikolojik olarak darmadağın edeceği için e, beklemek için mücadele yok ya bundan da daha alta bile inebilir korkusunu yaratır. Umarım o gelmez, ben zannetmiyorum. Geleceğini zannetmiyorum. Ben elimde olan her şeyi tutacağım. Benim de şu anda hala stopum patlamış olanlar var. Şu anda onlara girmedim. Salı günü R S I değerlerinin dibi vurmasını bekliyorum. O dipten sonra yani basketbol topunu yere attınız ya, atacaksınız ki yere, yere dibe çarpacak ki yukarı tekrar gelsin. Ben yukarı döneceğine inanıyorum. Bunu her zaman söylemiştim. Zaten yani e, uzun vadeyle ilgili zaten hiçbir sorun yok da bu kısa vadede parasına acil geri dönüş bekleyen arkadaşlarım için tabii büyük sıkıntı var. Hepinize de anlayışla karşılıyorum ama ne bana ne diğer başka bir arkadaşa, kendinizdeki bir arkadaşa, Telegram'daki yazıştığımız bir arkadaşa yani bunun suçu kabahat yüklemek durumunda diye olmayalım. Olabildikçe paramızı parçalayarak, mümkün oldukça e, stop loss koyarak, bu stop loss oranına da e, sakın hocam ama sonra beni çıkarıyor yukarı çıkıyor, ona aldanmayın. Çıktığında çıkmaya devam ederken alırsınız, tekrar devam eder, o karı da alırsınız. Ama siz her zaman bir stop loss kendi karar verdiğiniz oranda koyun. Bu da benim nacizane kendi görüşüm. Ben hep koyuyorum. Koymadığım bir anda yüzde on beş kaybettim. Ben de kaybettim. Ama hemen akabinde mutlaka tekrar stop loss koydum. Daha önceki tecrübe ettiğim şeyleri ben sizle paylaşıyorum. Bunları da hep iyiliğiniz için. Ben marjin hareketi hiç yapmadım. Yapmıyorum. Yapmayacağım da. Ben future işlem açmıyorum. Ben short'ta düşüşe işlem açmıyorum. Ben yeşil mum görmeden trade de yapmam. İnşallah bir gün gelecek, istediğim abone sayısına ulaştığım zaman canlı trade yapacağım. O zaman teknik nedir? R S I'da hangi saniyelere kadar böyle dibe vurma noktalarına dikkat edilmesi gerektiğini, M A C D'nin nereye vurduğunda Bollinger Band'ının altına vurduğu aynı anda hem M A C D'si alttan üste al sinyaline doğru döndüğü anı R S I'nin dibe vurduğu anı şimdi arkadaşlar alıyordur. yüzde on, on beş, yüzde yirmilere varan iki, iki buçuk saatlik maksimum iki saatler içerisinde trade sırasında, canlı trade sırasında nasıl para kazandırdığımı Telegram grubumda sabırla kalan herkese göstereceğim. O insanlara kazandırmaya devam edeceğim. Şu ana kadar benim kanalımda beni destekleyen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Belli bir abone sayısına YouTube'da ulaştıktan sonra o zaman da benim de bir menfaatim olacak işte o zaman. Kanal sayısı yükseldiği için takipçi arttığı zaman. Ama şu anda bile bana hesap sorar gibi dün video çekmedim mi hocam deyince ben de yazdım espri de olsun diye baktım, dedim S S K primimi yatırmamışsınız yani ben kimsenin maaşlı bir elemanı değilim. Ben sizlere yıllara varan dış ticaret müdürlüğü tecrübem, Çin'de benim görmediğim şehir kalmadı. Yılda otuz milyon dolar ciro yapan, o turnover'ı çeviren bir dış ticaret müdürlüğü yaptım. Tüm işlemi tek başına operasyonu ekibimle ama ekibin en başı olarak yetkili olarak ben yönettim. Akreditiflerin açımdan okumasına yazmasına, o akreditifleri bilmeyen banka müdürlerine, bankanın kambiyo personeline anlatmış adamımdır. Tecrübemle bildiğimiz için bir fiil olayın içinde sürekli yaşadığımız için biz bankacılığı bilmeyen adamlara bankacılığı zamanında anlattık. Ama hiçbir zaman da böbürlenmedik. Bu kadar fazla yerden yere vurduğumuz zaman da insanın ağrına gitmiyor değil. Ama ben sizlere hepinize gene de saygılıyım. Para kaybı çok fazla başka şeye benzemez. Ama ben sadece analist değilim. Siz bunun bir farkına varın. Ben kendim trade yapıyorum, ticaret yapıyorum. Tek analist olmak kolaydır. Yani futbolda yorumcu olmak ama hayatı boyunca futbol oynamamış olan adamın yorumculuğuyla futbol oynamış olanın yorumculuğu aynı. Ben futbol oynuyorum yani. Yaşımda itibariyle futbol demek istemiyorum. Yani ben bunun trade'ini yaptığım için boş boş sadece analiz yapmıyorum. Paranın koyulması hangi oranda olursa olsun kaybedilmesi ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Bu da, bundan dolayı da kimden, benden de etkilenerek veya başka arkadaşlarımızdan etkilenerek zararda olan arkadaşlarımızın o ruhsal durumunu çok iyi anlıyorum. İtimat edin bana, lütfen sabırlı olun. Bu hafta ortasından itibaren toparlanacağını, mutlaka hepsinin beraber bu bugüne kadar gene bu Çin, Elon Musk, o bu hepsinin beraber koro halinde ya hayda halay çekeceğini Bitcoin'in etrafında, Ethereum'un etrafında bunu göreceğiz. Sadece psikolojimizi darmaduman etmek istiyorlar. Buna emin olun. Bunu bilinçli yaptıklarına emin olun. Toparlayacağından da emin olun. Hep yaptı. Yıllardır böyle geliyor. Bundan sonra da böyle gidecek. Lütfen psikolojik olarak sağlam duralım. Paramız da geri gelecek. Kayıplar varsa onlar geri gelecek. Stop loss koymamış, terste olmuş olan arkadaşlarım varsa onlar sabırla beklesin. Ama hala da benim önerim bu pozisyonunuzda bile bir geriye doğru bir stop loss koyun ya. Koyun. Yani düşüş olma anını e, daha da kötüye gitmemesinin önüne geçmiş olursunuz. Marjinal hareket yapmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Şu ana kadar kanalıma abone olmuş tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Diyorum ya, gün gelecek ben o Telegram kanalıma üye olmuş olan arkadaşlarıma canlı trade yaptıracağım. Haftada bir gün hep beraber onu belirleyeceğim bir günde açacağım ekrandan ekrana, kendi ekranıma göre ben şurada yapıyorum. İsteyen katılsın, isteyen katılmasın.
Orada teknik bilgi ne demek, nerelere dikkat ediliyor, ne demek onları göstereceğim. Selin Hoca'ya da Telegram kanalında bana yardımcı olduğu için, tüm arkadaşlarımıza çok güzel, çok ciddi açıklayıcı bilgiler verdiği için çok teşekkür ediyorum. Selin Hoca sana da. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere.